Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size nasıl video yükleneceğini göstereceğim. Çoğunuz biliyorsunuzdur ama yine de ben gösteriyorum bilmeyenleriniz için. Arkadaşlar, bir seriye başlamaya karar verdim. Bu serinin ismini siz yorumlara yazabilirsiniz. Ben bir isim bulamadım. Fikirlerinize bakacağım. Yorumlar açık olacak. Ve arkadaşlar, diğer videoda <laughs> UC Lipton'dan UC almıştık biliyorsunuz. 10 UC. Arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Size nasıl bir... Mesela ben bu videoyu yüklemek istiyorum. TikTok'ta bir video. Nasıl mesela biraz bir izleyeyim. Sesini de açtım.
I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been.
Arkadaşlar, animeyi bilenler geçsin bu sahneleri. Çünkü çok büyük spoiler yemiş olacaklar. Ki daha fazla göstermiyorum. Arkadaşlar, kesmeleri falan siz montajları buradan halledebilirsiniz videonun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurada efektler falan diyor. Şimdi nasıl? Şurada paylaşa tıklıyoruz. Ve buradan iniyoruz YouTube. YouTube'a tıkladık. Ve burada yükle var gördüğünüz gibi. Ben buradan montajlayabilirim de. Ama bu videoya bakın. Korkunç mesela.
First things first, I'ma say all the words inside my head.
Buradan arkadaşlar montajlanabiliyor da. Buradan başlık koyuyorsunuz. Mesela ben şimdi attım. Tabii bunu yayınlamayacağım için. Başlığın ismi başlık. <laughs> Açıklama ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan bir şey de kopyalayayım. Arkadaşlar, yorumlar herkese açık. Konum da arkadaşlar yakında vereceğim. Nerede yaşadığımı söyleyeceğim. Diğer videolarda belki söylememişimdir. Ya söylemiş de olabilirim. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videoda böyle yükleniyor. Yani gördüğünüz gibi. Buradan yorumlar gizliydi sanırım. Şimdi açık. Açıklama da mesela ekleyelim. Attım kafadan. Gördüğünüz gibi bu böyle bir video oldu. Bunu atınca korkunca da ayarladım. Gördüğünüz gibi böyle bir şey olacak. Bunu atabilirim. Bilmiyorum. Belki daha farklı bir şey yapıp atarım. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.